Olacak şekilde hazırlıklarımızı hazırlıklarımızı yaparız arkadaşlar. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının süngülerle, silahlarla kazandığı askeri zaferden sonra bizler de bilim, kültür, fen ve ekonomi alanlarında öğrencilerimizle hep birlikte kazanmaya devam edeceğiz.
Teknolojinin ilerlemesiyle bizim ölçüm aletlerimiz de ilerledi ve Atatürk'ün de dediği gibi artık istikbal göklerdedir.
Gençler, biz burada sınırlarımızı çiziyoruz.
Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz.
Bu girişlerin bir ve sıfır olmasına göre çıkış verir. V kapısında iki girişte bir ise çıkış birdir. Diğer durumlarda sıfırdır. Sizler ülkemizin aydınlık geleceğisiniz.
Dikerken ince ince dikeceğiz. İlmek ilmek, çok dikkatli bir şekilde. Çünkü sizler geleceğin öğretmen adaylarısınız. Ve öğrencilerinize bu bilgileri ince ince işleyeceksiniz. Gelecek sizlerin eseri olacak.
Evet gençler, Atatürk ne demiş? Bilim, fen, teknoloji neredeyse oraya gideceğiz. Almanya gideceğiz. Fransa gideceğiz. İspanya gideceğiz. Bu ışık doğrultusunda hangi ülkede hangi çalışma varsa bu ülkelere gideceğiz. Çalışacağız, durmayacağız.
Temel bir yapının yükünü zemine aktaran taşıyıcı ana elemandır. Burada nasıl donatılar temelde demir ağlarla örüyorsa atamızın dediği gibi geleceğe emin adımlarla yürümek için vatanı bu şekilde demir ağlarla örmemiz gerekiyor.
Sevgili arkadaşlar, şimdi son yazdığımız kodla birlikte noktalı virgülümüzde satırımızı bitiriyoruz ve programımızı debug için F beşe basıyoruz. Evet, Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir cümlesiyle bundan sonraki çalışmalarınızda bu ışık altında daha da ilerleyeceğinize inanıyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum.
Cumhuriyet coşkusuna yaraşır şekilde bir oratoryo istiyoruz. O yüzden lütfen Türk gencine yakışır şekilde okuyalım, yakışır şekilde bağıralım.
Ya bağımsızlık ya ölüm!